İsmim Uhud Gökçe, 1975 Kahramanmaraş doğumluyum. 1996 yılında, 93 yılında evlendim. 96 yılında Avusturya'ya gittim, Yukarı Avusturya'da. Ve 20 yıllık, 25 yıllık hayalimi gerçekleştirdim bu firma. 15 Temmuz olunca biz hanımla dedik ya tamam ya devam dedik, gurbet işi dedik. Hani memlekette böyle dedik. Yani memleketimiz şey durumda dedik yani biz bilmiyoruz ki o anda ne olduğunu ne yaptığını. Dedik bunlar televizyoncular falan demiyor dedik. Bu iş dedik o zamanlarda internet böyle fail değil. Çoluğu çocuğu topladık geldik yani gavur ellerinde kalırız dedik. Allah devletimize zeval vermesin. Yani insanlar ölür veya gider ama devlet baki kalsın abi, başka bir şey değil yani. 1 milimden yani 0.01 milimden yani 1 mikrondan 2 santime kadar olan sacları kesiyor ve özürsüz bir şekilde. Özürsüz bir şekilde kesiyor. Yani planı olan her şeyi biz planı hayata geçirme noktasındayız. Yani planın varsa, mesleğim elektrikçiyim, mekatroniyim. Planınız varsa planınızı bize verecekler. Biz burada hayatı bulduracağız planlarını. Makine üretiminde olsun, şeyde olsun, de ağır sanayide olsun. Şimdi ikisi yeter bize dedik. Bir büküm, bir kesim. Ve bu makineleri de zaten ben üretiyordum. Ustalığını yaptım makinelerin. Ama Türk markası olarak aldım ben. Ve bakanlık da onayladı depremden önce. Depremden sonra ben hatta yurt dışına gitmiştim. Gene aradılar beni. Hacı abi gel dediler. Sağ olsun ben de geldim, hemen onayladılar. İşte belediyeyle biraz şey yaptık. Ama belediye, yeni seçilen belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Çok yardımcı oldu. Hacı abi ilk işim dedi, senin dedi işletmeni açacağım dedi. Sağ olsun o da sözünde durdu. İnsanlara ihtiyacımız var yani. Memleketimiz ayaklanacak ama şu anda imekliyoruz ama ayaklanması için böyle yiğit insanlara ihtiyacımız var.